Merhabalar, Atölyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erkekler için de bir model olsun istedim ve tığ işi lastik örneğiyle bu güzel atkıyı ördüm. Şimdi de beraber örüyor olacağız zaten. Özellikle şiş örgüsünü bilmeyenler, tığda daha iyi olanlar ya da daha çabuk hemen bir boyunluk ya da atkı yapmak isteyenler için bu teknik inanın oldukça kurtarıcı ki bunu ördüğünüz kazakların yakalarında, kol evlerinde bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben atkı olarak ördüm. Çünkü biliyorsunuz erkeklere örgüde modellerimiz daha kısıtlı. Bu olabilecek en sade, şiş örgüsüne göre daha sabit duran, bence kalıp gibi duran bir yapıda oldu. Şimdi ipliklerle ilgili bilgi vereceğim. İplik ve tığla ilgili küçük bir parçada anlatacağım size yapımını. Ama bunun da ölçülerini ve ip miktarını veriyor olacağım. Şimdi bunda kullandığım ip tüysüz bir dokuya sahip, koton alaşımlı, biraz kalın bir yün. 2 adet ip kullandım bunun için. Metraj olarak 100 gramlık bir yumağım 220 metreydi ve bunu 3,5 milimlik tığla ördüm. Sizler 3,5-4 ile örebileceğiniz kalınlıkta herhangi bir ipi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ben biraz sıkı olmasını istedim. O yüzden 3,5'da ördüm ama sizler daha gevşek, daha bu lastik kısmı ayrılabilir olsun isterseniz tığ numaranızı ipinize göre bir tık kalın alabilirsiniz. Bu atkım, şöyle bakın, başlangıç kısmı, arka kısmı aynı. Şişteki lastik neyse onun gibi görünmekte. Bunun için ben böyle bir atkı için, ki erkek atkıları çok çok uzun da olmaz. Ama tabii ki sizler dilediğiniz gibi uzatabilirsiniz. 410 tane zincir çektim. Bu ipimle ve benim elimin sıkılığı ile 150 santim oldu. Bu atkımızı geniş yerinden başlayacağız. Bu şekilde örerek ilerleyeceğiz. Şişte ne yapıyoruz? Şişte bu uçtan başlıyoruz. Buraya doğru gidiyoruz. Onun işte kenarı çok düzgün oluyor, olmuyor gibi sıkıntılar oluyor ama bunda oldukça düzgün bir şekilde ilerleyeceğiz. O yüzden yapmak istediğiniz uzunluk neyse bir kere onu ayarlayıp başlamanız gerekmekte. Benim 410 zincirim 150 santime karşılık geldi. Şimdi üst kısmına ve örnek kısmına başlayalım. Ben size rahat gösterebilmek için biraz daha kalın bir ip kullanacağım. Bu durumda oradaki o şeritler daha kalın olacaktır. Siz de tercih edebilirsiniz. İp kalınlaştıkça örnek de daha çabuk bitecektir. Şimdi ilk püf noktamız, Zincirimizi yaparken biraz gevşek yapmamız. Çünkü ilk ilmeklerimizi, batım noktalarımızı bu zincirimizin arka tarafından yapacağımız için biraz ipliği fazlaca çeker öne doğru ve tığın batmasını engeller. O yüzden de bu şekilde zincirlerimizi yapıyoruz. Dilediğiniz ölçüde, hangi genişlikte, uzunlukta pardon istiyorsanız bu şekilde zincirimizi yaptık. Benim için bu kadar yeterli şu anda. Sonrasında bu tığ işi lastiklerde benim de daha önce kısaca videosunu çektiğim bir şeydi aslında ama ürüne dönüştürmemiştim. Tamamında kaydırma tekniği kullanacağız. Burada bence önemli olan bitirirken ve başlarken yapacağımız işler. Şimdi ilk sıramızda döndük. Zincirim şöyle saç örgü formu. Bunun arka kısmında şöyle diş diş dokular vardır. İşte ilk sıramızda bu arka dokudan, yani bu tek dişin olduğu yerden başlıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Buraya taktık, kaydırma dediğimiz, yani buraya taktıktan sonra bir kere de ilmekleri çıkartıyoruz. Şöyle. Yine burada bir saç örgüsü oluşmaya başlayacak. Arkadaki, burası ön yüzüydü zincirimizin, arkadaki çıkıntının içine batarak şöyle kaydırmalar yaparak ilerliyoruz. Bütün örnek boyunca aslında kaydırma yapacağız. Sadece batım noktaları, başlangıç ve bitişteki püfleri bilirsek keyifle örüyor olacağız. Yünlü iplerle daha puf puf olacaktır. Ama ben daha klasik bir yapısı olsun istedim. O yüzden kendinden hafif parlak, tüysüz bir ip kullandım. Şöyle ilerliyorum. Bunu yaptığımızda şu arkadaki, şu alttaki saç örgüde bakın ne kadar düzgün duruyor. Ve son ilmeğimizi de yakaladık. Şimdi dönüşlerimiz bir zincir. Dönüyoruz ve karşımıza çıkan bu zincirimin saç örgüsü, karşımıza çıkan örülmüş durumdaki ilk saç örgüsünü, şurayı bakın.
2 ilmek var. Arkasındaki ilmeği tek başına yakalayarak yine kaydırma yapmaya devam ediyoruz. Sadece arkadaki ilmeği tutuyorum. İnanın öyle kolay ki. Şimdi bu teknikle farklı projelerde çalışmak istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Boyunluk, bere gibi projeler. Tabii ki bir trabzan örmeye göre biraz daha yavaş ilerliyor. Ama ortaya çıkan sonuç bence gayet tatmin edici. Şuradaki saç örgüsünün arka ilmeğini. Boyuna çalışırsak ne olur? Saç örgüleriniz yan durur. Ama siz, yani o da farklı bir model olarak ortaya çıkar. Tabii ki onu da tercih edebilirsiniz. Son kısım önemli. Sondaki ilmeği kaçırmamamız lazım. Şimdi şu zincirle döndüğüm kısım, bu ise benim ilk yaptığım kaydırmaydı. Bunun tepesine de kaydırma yaptım. Sonra da aslında döneceğiz. Burada daha net görünecek. Yine bir zincir yapıyorum. Dönüyorum. Ve yine karşımıza çıkan saç örgüsünün sadece arka ilmeğini yakalıyorum. Bu ip kalın. Böyle bir iple örüyor olsaydım 11 santim örmüşüm ben genişliğini. Çok daha çabuk bitirirdim. Ve kalın bir tığ. Oradaki saç örgüler daha iri iri durur. O yüzden sizler de yapacağınız ipliğin tipine göre tığ numaranızı belirlediğinizde modelde minik minik değişiklikler görüntü olarak olacaktır. Şöyle geliyorum bakın. Böylece saç örgüler de yan yana oluşmaya başladı. Şöyle. Evet, son kısma geldiğimizde şu arada bakın, arka ilmek küçük görünür. Çünkü örerken araya sıkışır o. Aman onu kaçırmayalım. Özellikle ince iplerde görmek biraz daha zorlaşır. Dilerseniz sayarak da ilerleyebilirsiniz ama 400 tane her seferinde saymak kolay değil. Son kısımda şöyle elinizle açtığınızda şuradaki saç örgünün, bu değil, bu benim dönüş zincirim. Şunun yine arka ilmeğini almayı unutmuyoruz ve bir zincir yapıp dönüyoruz. Son kez ilerleyelim. Yine arka ilmekten. Bütün teknik bu.
Kaydırma. Tamam. Mavi olana 100 gramlık 2 tane yumak gitti dedim. 220 metreydi. Metraja göre de hareket edebilirsiniz. Tabii ki boyuta göre de değişecektir. Ama ortalama 2-2,5 ip 100 gramlık yeterli olacaktır böyle bir atkı için. Son kısma doğru geldim. Şimdi yine elimle şöyle bakın. Buradan döneriz ama şuradaki zaten aşağıda kalma beni uyarır. Ama ince iplerde o biraz daha az görünür olur. Şöyle elimle açıyorum. Buradaki saç örgünün arka ilmeğini yakalayarak yine kaydırma yapıp bir zincirle dönüyorum. İşte bu kadar basit. Bakın şu arada oluşmaya başladı lastik kısımlarım. Bir kez daha göstereyim. 11 santim olana kadar ördüm. Sıra sayısını inanın hiç bilmiyorum. Ama şöyle bir bakacak olursak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 sıra. Ama sizler bunu istediğiniz genişliğe kadar örebilirsiniz. Kalıp gibi bir örgü ortaya çıktı. Erkeklerin de bence seveceğini düşündüğüm bir model oldu. İster böyle daha klasik iplerle, ister böyle yünlü iplerle yapın ki aradaki farkı görebilirsiniz. Buradaki doku daha farklı oldu ama ben bunu daha çok sevdim. Tabii ki zevk yine sizin. İstediğiniz şekilde örerek ilerleyebilirsiniz. Ebruli ipliklerle de yapılabilir ama düz renk tercihim bu tip durumlarda. Lacivertler, yeşiller oldukça güzel olacaktır. Tabii ki bayanlar için de uyarlanabilir, renklendirilebilir. Diliyorum beğenmişsinizdir. Kısa bir teknik ama kurtarıcı bir teknik. Uçları da bu şekilde çıkacak. Bakın. Herhangi bir püskül falan da takmadım. Instagram'da yine atölye hobiyim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa oradan da dediğim gibi bana yazabilirsiniz. İplik markası ile ilgili çok soru geliyor. Hepimiz aynı ipliklere ulaşamayabiliriz. Bir de burada marka belirtemiyorum. Ama Instagram'dan ya da yorum kısmına yazarsanız orada olabilecek ipler konusunda yine size bilgi veririm. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü desteğiniz benim için çok kıymetli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.